Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen ile Burak Özçivit'in ilişkileri iki bin on üçüncü yılında Kanal D'de yayınlanan dönemin sevimli dizilerinden olan Çalıkuşu ile başlamıştı. beş yıl önce evlenen çift üç yıl önce oğulları Karan'ı kucaklarına aldılar. Bugünlerde Fahriye Evcen T R T bir'de yayınlanan Alparslan Büyük Selçuklu filminde Akça Hatun karakterine hayat verirken, A T V'de yayınlanan benzer bir dönem dizisi olan Kurtuluş Osman'ı oynayan Burak Özçivit ise Osman Bey karakterini canlandırıyor. Ünlü çift son günlerde yeni sosyal medya reklam bütçesiyle gündeme geliyor. Yeni yılı birlikte ürün tanıtımı fiyatlarının artıran çiftin bir yıllık proje karşılığında istedikleri rakam kişi başına on milyon Türk lirasına kadar ulaşırken, düşük bütçelere ise pek çok sıcak bakmadıkları konuşuluyor. Ürün tanıtımı için sayısız teklifler alan ünlü çift gelen tüm teklifleri reddediyor. Nedeni ise günlük değil, yıllık projelere sıcak bakıyor olmaları. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.